Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte DosyaTC'ye nasıl dosya yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. S dört S altı nokta dosya T C, ben linkini veririm. Ondan sonra desktop'a atarsanız daha güzel olur. Zip veya rar olmak zorunda bu arada, bunu da söyleyeyim. Pack klasörüm aç, aç diyorsunuz ama burası geliyor. O yüzden arkadaşlar bunu şey yapıp şu Z I P yerini siliyoruz ve bunu seçip atıyoruz buraya. Yükle diyoruz. Bunu artık kapatabiliriz. Yükle diyoruz arkadaşlar. Bu yüklenecek. Arkadaşlar yükleyince ben geliyorum. Evet arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat oldu. Ee, yok. Yarım değilmiş. yirmi dakika oldu. Ee, hala yüklenmedi. yüzde on yedi daha. Tabii ki bu büyük bir dosya. Neyse bekliyoruz. Evet arkadaşlar, süre bir saati aştı. Yüklenmesine az kaldı galiba. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, bakın benim texture pack'lerimin linki burada. Ee, ben size paylaşacağım bunu. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar yükleniyor. Buna tıklayarak da dosyayı silebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ee, bunu kopyaladım mesela. Gelip buraya C T R L V yapıp tıkladığımda bakın böyle bir yer geliyor. Ee, çok güzel bir yer. Söylediğim gibi işte böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Yüklüyorsunuz siz de. Kuruyorsunuz. Bu kadar basit. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like ve unutmayın. Görüşmek üzere. Hepsi.